Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa Topu ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar karakterlere bir girelim. Zincir Kıran arkadaşlar iki seviyeye yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi yüz on dokuz kartı var. yedi yüz elli bin altın verip bir ikiye yükselteceğiz. Normalde uzay lordunu yükseltecektim ama uzay lorduna yani kart çıkmıyor. Normalde artı dört şutu var uzay lordunun. Ee, artı iki boyutu var. Artı iki zıplaması var. Bunlardan birini eklerdim ama yani elli bir kartı var. Bunu çıkarana kadar ben burada mantıklı olan zincir kıranı ikiye yükselteceğim. Bir güç atıyor sadece. Bir güç artıyor sadece. Yanlış telaffuz, telaffuz ettim. E, artı iki güç var. Başka da bir şey olmadığı için arkadaşlar. Bunu yükseltiriz ikiye. Bir kere çıkarsa ekleriz artık. Ama gördüğünüz gibi bizim yedi yüz sekiz bin altınımız var. Mecburen marketten altın almak zorundayız. Bundan ay lan yanlış alıyordum. Az daha yanlış alıyordum ha. Bununla bir tane aldık. beş bin. Yükseltelim karakteri. sekiz yüz on altı elmasımız kaldı. bin yüz elmasım vardı videodan önce yani. Düşünün. Harcadık biraz, yapacak bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada da arkadaşlar e, Süper Lig ikide ikinci sıradayım. Çok e, kasamadım. Bu hafta çok oyuna giremedim. Ama normalde birinciyim. Normalde benim şu anda yedi yüz puanım falan vardı. Normalde birinci olacaktım. Çok emindim birinci olacağım ama oyuna giremedim. Yapacak bir şey yok. Şimdi girdim işte üç yüz seksen iki puanım var ama daha birinci olamam. Artık bir dahaki Süper Lig birde birinci olmayı düşünüyorum. Bu arkadaşlar beraber. Birinci, o da ikinci oluyor artık. İkinci düşünsün artık kendini. Neyse. Çarkımız var mı? Ee, izlemişim bunu ben. Çevirmişim. Ne yazıyor orada? Bir dakika bir dakika. Orada ne yazıyordu? iki saat sonra. Tamam. Bir zincir kıranı arkadaşlar yedi yüz elli bin altın verdim. Ve zincir kıranı iki seviyeye yükselttik. Evet, iki seviye. iki yüz yirmi kart istiyor. E, biraz deneyim puanı da aldık. Güzel, iyi deneyim puanı aldık. Obo. bir buçuk milyon altın istiyor. Hmm, çok istiyor. Çelik Şövalye'de üçüncü seviye için ne istemişti? Bunda ne? bir milyon altın istemişti. Bunda bir buçuk milyon altın istiyor. Hiç değmez bence bir buçuk milyon altına. Ne kadar artacak gücü? Bir güç artacak yani. bir virgül altı güç artıyor. Yani bilmiyorum da. Bu ne burada? Artı yirmi deneyim puanı ekleyelim gene. Bir şey yaramadı mı? Evet. Şöyle girelim bakalım ne arttı. Oo, boyu yüz. Güzel. Boyu yüz arkadaşlar. Şutu yüz dört. Zıplaması yüz. Hızı da doksan yedi. Bence güzel. Yani Çelik Şövalye'ye göre boyu olarak güzel yani. doksan yediye yüz. Hemen zincir kralımıza maçlara geçelim.
Siz arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar evet, hadi bakalım ilk rakibimizi bulalım. Cikko elli sekiz elli sekiz geldi karşımıza. Çelik Şövalye versus Zincir Kıran. Boy açısından Çelik Şövalye'ye göre en iyi boyu olan karakterimiz yüz Zincir Kıran. Dersin bunun boyu bizden, seviyesi sanki bizden güçlü gücü gibi geliyor bana ama dur bakalım. Şöyle bir gol lan lan lan. Şöyle şöyle tuttum topu, bak şöyle. Bu Zincir Kıran'ın ben kalesini çok sevdim ya. Videodan önce de biraz şey ettim. E, maç oynattım bununla da. Kalesi hoşuma gitti. Bence Çelik Şövalye'nin kalesinden bir tık daha iyidir bence. Renk olarak da iyi. Rengi ne? Gri mi nedir? Ben de pek bilmiyorum renkleri. E, renk körüyüm herhalde. Neyse. Biz maçımıza odaklanalım. Şöyle. Evet. Her zamanki gibi yerden golümüzü yedik. Şöyle ya bakayım. Güzel. Attık dördüncü golümüzü de. Sen şöyle ya bakayım şunu. Cikko. Cikko Cikko. Cikko yiyecek şimdi golü, bekle. Cikko. Cikko. Tik attım sana. Altıncı golümüzü de attık. Lan lan lan. Oyun dondu. Şöyle bir gol. İşte bak. Boyu benden büyük. Anladım onu. Normalde üstüne çıkmıyorum. Çıkmamam gerekirdi. Şimdi büyük kafa iki kat gol at. iki iki tövbe estağfurullah. Anladınız beni. Açacaktı. Açmaz herhalde ya. Ben güveniyorum sana. Şöyle bir gol sana. Şöyle şöyle. Bayılacaktım da kaçtı. Dua et kaçtın kanka. Sana iyi oyunu diyelim. Şöyle bol şansımızı da atalım. Yerimiz arkadaşlar iki kat puan izleyelim. Burada şey var ya. Yeni sezon başlamış. sekiz bit rekabet diye. Çelik Şövalye paketi de var. Onu da açarız. Evet, boy bizden büyükmüş. Neyse iki kat puan izleyip geliyorum gene ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar iki kat puanı da izledik. Hemen bir sonraki rakibimizi bulacaktık da bir dakika önce bir çıkalım. Burada ben bir dahaki sezon için arkadaşlar iki kat taraftarları toplam üç saat iki kat taraftarım var. Sezona da bakalım. Bir dakika. iki kat puan bir saat, iki kat taraftar bir saat, iki kat altın bir saat, iki kat puan bir saat. Usta antrenör, bunları saklıyorum ben. Ee, yeni sezon başlayınca arkadaşlar. Burada birinci olmaya düşünüyorum. Buradan üç yüz yirmi beş elmasımız da gene iyidir. Zararımızı çıkarır ama ben burada beş yüz elli elmas yok, beş yüz elli puan biriktirip iki yüz on elmas da al alabilirim aslında. Kassam iyi olur.
Karakteri iyi ya. Ama bunda bu yer değişmesi lazım. doksan dokuz buçuk gücüne bu ne, ne geldi? Ha, şarjımız az, tamam, sıkıntı yok. Hemen biz bir sonraki rakibimizi bulalım bakalım. Kim geliyor? Zincir Kıran'la kaybettik. Kaybedersek arkadaki isteğe gidiyor diyordum. Bir önceki videoda Zincir Kıran'ı açtık diye bir videom vardı arkadaşlar. Onu da izlemeyenler izleyebilir. Onda da ilk rakip böyle bir rakip gelmişti karşıma. Kazanmıştı mıydım? Berabere de bitmiş olabilirim. Büyük ihtimalle berabere bittik. Pek hatırlamıyorum. Bakalım gene öyle bir şey olabilir. Ama çok hızlı şut çekiyor ya. Lan yediğimiz gole bak. Alttan gitti top. Şöyle attık golümüzü. Bir ihtimal olsa da gene kazanabiliriz. Çok hızlı şut çekiyor. Baksanıza zıplıyor ama yetişemiyorum yani. Normalde boyu iyi bunun. Yani yüz iyi de ona göre çok kötü yüz. Yapma be ya. Hiç alttan da atmamıştın ki. Niye alttan atıyorum ben anlamadım ki. Bu arada adam iyi oyuncu, çok kötü oyuncu bu arada. Yani ben bir iki gol attım buna. Ama üçüncü attım. Üçü de attım. Böyle ikimize de bu karakteri verse ben bunu zorlanmadan alırım bu arada. Dördü de attık. Yapma be ya. Oradan da zıplanmaz ki. Hı, attık beşinci golümüzü. Lan lan yerden atacak sandım, yapma ya. Tamam, altıncı golümüzü attık. Ya yiyeceğimiz gole var ya. Tamam, attık golümüzü. Hazır mıyız? Geliyor özeller. Nasıl anladım özel atacağını lan? Abo nasıl girdi o? Ay bizim yapacağımız işe tüküreyim ya. Hı, attık golümüzü. Büyük kafa. Tamam, attık onuncu golümüzü. Ha şöyle bir... Yok yok yok, olmaz. Yapma be, yenildik ya. Ah, yapacak bir şey yok. Adamın gücü yüz seksen. Yani yüz seksen gücüne ben ne yapabilirim ben anlamıyorum. Gene tabii arkadaşlık isteğini göndereceğim de. Kabul ederse eder, etmezse etmez. Yapacak bir şey yok. Eyha. Nasıl kaybettik anlamadım ama. Neyse, bir maç daha atalım. Hatta iki maç atabiliriz. Mehmet T Y K elli sekiz doksan seviye doksan level bir arkadaşımız var karşımızda. Adamın bir özeli fazla bizden. Direkt gözüme o çarptı. İlk golümüzü attık.
Evet, ikiyi de attık. Bu adam galiba yerden çok gol yiyecek. Bu maçta öyle geliyor bana. Yine güç farkı çok var aramızda. Böyle gözüktüğüne bakmayın örümcü zombinin. Galiba var bir yirmi güç aramızda. Hatta yirmi beş. Kendi aksesuarlarını da takmış. Değil mi? Evet. Kendi aksesuarları takmış. Bir yirmi beş otuz güç vardır aramızda. Tahminen. Attık üçüncü golümüzü. üç golü de yerden attık şu anda. Rakibimize tiki yolladık. Top içimden geçti yani Allah'ın işi, tövbe estağfurullah. Geçmezse olmaz ki. Yani Masomi ekibi düzeltin artık şu şey hatayı ya. Top kafamın içinden geçip gidiyor. İçinden geçiyor yani. Çok zamandır var yani oyunda. Oyunun en başından beri var bu. Beşinci golümüzü de attık bu arada. Evet <laughs> demiştim ben maçın başında bu arkadaş yerden çok gol yiyecek diye. Öyle de oluyor. Havadan da yedi. Yedinci golümüzü de attık Mehmet'e. Evet. Bu kez top içimden geçmedi. At topu lan. At topu. Hop hop. Şöyle bir şuna şekil şukul yapalım. Şöyle. Yedik golümüzü. üç x gol geliyor. Evet. Sen öğren de gel. Kaybeden ama bana öğren de gel diyor. Rezil ettim kanka seni videoda. Ne yapacaksın? Evet, attık. Yedik golümüzü pardon. Şöyle bir gol daha hop. Tamam. Rakibimize biz öğren de gel diyelim. Bir dakika. Maçtan çıkmadı, görür. Dostum öğren de gel. Sana da şu işaretini atalım. <laughs> Şöyle hemen iki kat puanda izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı da izledim. Burada paketimiz de var. Bunu da açalım. Ve son maçımıza geçelim bakalım. Biraz uzun olsun, bir de sıkıntı yok. Çelik Şövalye paketimiz var. Buradan artık güzel bir kart miktarı bekliyorum Çelik Şövalye'ye. altı kart verme ya. doksan bir oldu. Burada da bir şeyler varmış. Serbius paketi. Açtım. dört yüz yirmi bir oldu. Bize Allah bunları yükseltemedik yani. Ne zaman yükselteceğiz bunları belli değil. Hemen biz son rakibimizi bulalım bakalım. Hadi bakalım. Hatta bir maçta atabiliriz ya. Aslında çok da bir maçta atalım aslında. Zincir Klan'la yeni açtık zaten. Ben de öyle çok oynayamadım Zincir Klan'la, Zincir Klan'la maçtan önce. Videodan önce pardon, yanlış dedim. Şöyle bir gol. Adam üç parmak oyuncusu mu? dört parmak ne öyle o kadar seri ya. sekiz bit antrenör gitmemiş miydi ya? Ben gitti diye biliyorum. Acaba yeniden mi geldi? Oyun hediye mi verdi bilmiyorum da. Şöyle bir gol. Çok zıplıyor bu. Büyük ihtimalle öyle beş parmak, üç parmak, dört parmak oynuyor herhalde.
Bak gene yerden yedi. <laughs> Yüzücü atasım var da şu an atamıyorum. Tehlikeli maç. Yapma be. İleri gidip zıpladım. Yedik golümüzü. Çok dikkat dağıtıyor ya. Çok zıplıyor ya, dikkatimi dağıtıyor. Şöyle attık beşinci golümüzü de. altıyı da attık, çok güzel. Gücü çok vardı bunun. Galiba bunu sezondan almış arkadaş. Gücü yüz yirmi yedi olması lazım. Erken zıpladım ya, zıpladım. Şöyle bir gol, şöyle şöyle sen ye bakayım şunu. Taktik de yapıyor ha. Sen dur. Allah Allah Allah, yapma yapma sakın. Ya öyle top bekleteceksin. Özel gelir ama sana. Şöyle. Hep sen hep rakip mi atacak ilk özeli? No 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 üç x uuu mükemmel dojladık. Güzel, iki x'i de mükemmel dojladık. Lan. Lan kaybettik. Büyük kafayla yedik golü. Yapma be. Hayır ya. Hayır ya. Yani gücüne bakalım yani. yüz yirmi yedi gücündeki adama biz ne yapabiliriz yani? Yapacağımız hiçbir şey yok yani. Ya elimden geleni yaptım ama büyük kafadan nasıl yedim? Enteresan bir gol yedim. Normalde yemem o golleri de. Neyse hadi bir maçta atalım, kaybederek, kaybetmiş bir şekilde bitirmeyelim maçı, videoyu. Karşımızda bir asil samuray var. Bunu da kaybetmeyiz umarım. altı seviye, evet. Bugün herhalde oyuna bir şey olmuş. Hep karşımızda şey var, güçlü rakipler. Güç dedim yani, bizim şeyimize göre güçlü. O karakterler bende olsa ben bunları perişan ederim yani. Yemin bile ederim. Gene kafa kafaya gidecek bir rakip. Kafa kafaya gidecek bir maç. Şöyle bak, şöyle bizim taktik yemedi. Boyu büyük çünkü. Tekrar te- taktiği yaptık. Şöyle. Şöyle yapma ya. Orada vuracağım, hep aynı alışkanlık ya. Attık üçüncü golümüzü, tamam. Sıkıntı yok.
Tamam, şöyle yolla. Şöyle güzel yedi taktiği. Kafamın üstüne koy, vur şutu. Siz de bu taktiği yapın arkadaşlar. Tabi eğer aranızda çok güç farkı yoksa, bizim var mı? Yani var. Evet, özeller açıldı her zamanki gibi. Hop hop hop, sakin. Sakin ol şampiyon diyecektim. Bunu özel açmadan yenebilir miyiz acaba ya? Dur bakalım, altıncı golümüzü attık. Yine riske, riske girmek istemem. Attık golümüzü, sıkıntı yok. sekizinci golümüzü de attık. Hop. Tamam, sıkıntı yok. sekiz altı. Maç bizde. İyi oynadı diyelim. Hala oynayacak tabii, niye bıraksın ki yani. Ee, biz az önceki arkadaşı şey atmadık değil mi? Gerçi öğren de gel demişti bize. Arkadaş isteği atmaya gerek yok. Öğren de gel diyen bir rakibe arkadaş isteği atmaya gerek yok. Bu rakip de iyi oynadı. Neyse biz hemen iki kat puan izleyelim gene. Evet arkadaşlar, iki kat puanı da izledik. Videomuzu da yavaş yavaş bitirelim. Bugün Zincir Kıran'da arkadaşlar iki seviye yaptık. Gördüğünüz gibi yüz virgül iki gücünde, yüz nokta iki gücünde oldu. Yani iyi oldu denilebilir aslında. Çelik Şövalye yaklaşmış <laughs> neredeyse. Biz Çelik Şövalye'mizi seçelim tabii. Çelik Şövalyemiz ilk yedi seviye Çelik Şövalye olacak. Sonra işte böyle böyle gider. Kim olur artık bilmem de. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Başka zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.